Yoldaş falan istemiyorum. Benim kuş yoldaşım var. Bir kere aldık yanımıza. Biz hiçbir zaman yola çıktığımız arkadaşlarımızı yolda bulduklarımıza değişmeyiz. O yüzden ben hala kuşla devam edeceğim. Allah'ım bismillah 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 bismillah. Herkes büyük yayıncılar 70 bin 80 bin UC basacak. Ben burada 5000 UC basıyorum. Sonra yoruma da yazıyorlar. 5000 UC ile kasa mı açılır? Paramız mı var? Sakin durursan oyun sana veriyor ya. Hayır ya. Bu kaç lira ondan vereceğim? Bu oğlum bu. 600 UC 70 lira oğlum. Bir açmaya 70 liraya açıyoruz da. Ay, paraşüt geldi. Şurada paraşüt niye paraya dönüştü la? Ya uf ya, baban bacağına tükürüm ha. Eyvallah Bremen. Eyvallah kardeşim.
Efendim kardeşim.
Bana şans dile.
<laughs> Bol şans kardeşim.
Eyvallah Bremen, görüşürüz.
Hadi Bremen görüşürüz, kapattım.
Görüşürüz Rafık. Görüşürüz tertip aslan parçası. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte büyük güncellemede yeni Godzilla ve Kong modu geldi biliyorsunuz. Şu anda 5492 UC'm var ve yeni Hello Buddy, yani yeni bir çark geldi. Bu çarkın müziğini nasıl kısıyoruz bilmiyorum. Yeni bir tane çark geldi arkadaşlar. Hello Buddy çarkı. Bu çarkta neler var hemen göz atalım. Kong var, Kong'un seti var, Godzilla'nın seti var ve iki tane yeni yoldaş var. Bu yoldaşlar şu şekilde. Biliyorsunuz yeni yoldaşlar geldi. Böyle minnoş küçük ayı, bir tane de küçük dinozor var gördüğünüz gibi. Ama önemli olan tabii ki de her zamanki gibi Godzilla şu, bu set ve emojisi tabii ki. Emojisi çok güzel. Ama ben Kong'u bir tık daha beğendim. Kong çok hoşuma gitti bak. Özel emojiler bak. Kong'un emojisi var ya, efsane. Cidden çok hoşuma gitti bu arada. 5400 5500'e yakın UC'm var. Bir tane tekli attım, bir bok çıkmadı. Bugün hedefimiz bunları çıkartmak. Ekstradan yanında şöyle bir çanta var. Kullanılır mı bilmiyorum. Kong'la alakalı. Sürat teknesi var. Tava var. Böyle. Aynı zamanda Godzilla'nın tarafında bir tane buggy var. Godzilla buggy'si. Godzilla tavası falan var. Godzilla paraşütü. Bunlar var. Umarım beğenirsiniz. Umarım eğlenirsiniz. Şimdiden videoya bir like bırakmayı ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım güzel şeyler çıkarırız. 5500 UC'ye. Çark sistemi çok güzel. Şöyle bir sistem var. Mesela siz bastığınızda ya sağ taraf geliyor ya da sol taraf geliyor. Sağ taraf geldiğinde sadece Kong tarafından bir şeyler alabiliyorsunuz. Sol taraf geldiğinde sadece Godzilla'dan alabiliyorsunuz. Şöyle de bir özellik getirmişler. Mesela sadece Godzilla tarafını almak istiyorsunuz. Godzilla'yı alıyorsunuz fakat bunun çekiliş bedeli 90-30 UC daha fazla ekleniyor. Bana hangisi gelirse gelsin, güzel bir şey gelsin, fark etmez. Haydi bakalım, şöyle göstermek amaçlı bir tane. Bu müzik de altta böyle çalıyor. Çalsın bakalım, sıkıntı yok. Göstermelik bir tane vuruyorum. Haydi bakalım. Geçtik, mesela Godzilla tarafı geldi. Oo, çok hızlı gidiyor. Ne oluyor la? Şanslı paralardan veriyor. Godzilla para veriyor hala.
Oha. Oha oha. Oha oha oha, ananın nikahı. Babanın bacağına sıçayım, bu ne? Arkadaşlar beynimi bulandırdı mal oğlu mal. Bu ne lan? Çok kötü çıktı ha. Acayip kötü çıktı. Bu arada çıkma şansları şurada var arkadaşlar. Dostum Godzilla, yani yoldaş Godzilla'nın çıkması 0.05. Oyun diyor ki ben bunu çarka bile koymadım. Sen buna hiç niyetlenme. Genel olarak şunun %60 çıkma şansı var. Bunların da var. Bir şeyler bir şeyler. Ben sadece göstermek 5500 UC'ye açıyorum. Umarım ki güzel bir şey çıkar. Haydi bakalım devam. Bir de müzik eklemişler. Müzik kapanmıyor. Çok sinir bozucu. Godzilla tarafı geldi. Şanslı para veriyor. Hala şanslı para veriyor. Şurada orak falan var. Bir şeyler var ama tuhaf. Çok tuhaf. Sadece şanslı para veriyor şimdilik. O ne oldu lan? Oo, çift taraflı falan geldi. Yine bundan verdi. Bok gibi bir şey. Bir şey değil mi? Çark çok kötü. O orta gelince iki taraflı dönüyor. Ay, paraşüt geldi. Şurada paraşüt niye paraya dönüştü lan? Paraşüt niye paraya dönüştü? Bende var mıymış Godzilla'nın çantası? Herhalde varmış. Aşkım bu ne la? Çıkmıyor.
Kıyamam ya. Belliydi ama öyle bir şey olacağı çok düşüktü.
Biriken parçacıklardan ne alabiliyoruz? Şöyle ona da bakayım. 190 parçacığa bunları alabiliyoruz. 250 parçacık, 750 parçacığa kafasını alabiliyoruz. Ve bunlar hediye de gönderilebiliyor arkadaşlar. 2500 parçacık yaparsanız yoldaş olarak istediğiniz bir arkadaşınıza falan hediye şeklinde gönderebiliyorsunuz. Fakat çıkma şansı gördüğünüz gibi çok düşük gibi. Yani ben çeviriyorum böyle ama çok bir umudum olmadan çeviriyorum. Sadece sizlere göstermek için, yeni gelen bir şeyin videosunu çekmek için gösteriyorum. Umarım buraya kadar izleyip like atmışsınızdır. Çok zor, çok zor. Full şanslı para atıyor. Oy! Godzilla'nın kafasını verdi. Hadi lan darısı Kong'un başına. Başı. Bak bu subliminal mesaj. Godzilla'nın kafası. Çok iyi, çok iyi. Güzel güzel. Devam. Çıkarabileceğime inanıyorum. Sakinim. Sakinim. Biraz biraz daha sakinim. Ama darısı harbiden şu şeyin başına ya. Aa, buna buna. Bu destansı ya, ben onu daha çok seviyorum. Yoldaş çıkarsa yoldaş da olur be. <clears throat> O çift taraflı geldi, hadi bakayım. Ya uf ya. Baban bacağına tükürüm ha. Sadece şanslı para atıyor oğlum. Çok uy, çok düşük, çok düşük. Çıkma ihtimali var ya, çok düşük. Bu ne? Sadece şanslı para atıyor. 159. Ne alabiliyoruz lan? Biraz daha açacağız ama imkanı yok, buraları tamamlayamayız. Yani bilmiyorum. Devam. Hızlı hızlı devam ediyorum da bok gibi bir çark olmuş açıkçası. Özür dilerim ama bok gibi bir çark. Sadece şanslı para çıkıyor. Geç lan animasyonu. Baksana. Bok gibi bir çark. Bunlar ne veriyor? Aha. Tırpan, orak verdi bunlar. He, çok da işime yarar. Estağfurullah. 2500 UC'miz kaldı. Ben bu Kong'dan falan bak yoldaş falan istemiyorum. Benim kuş yoldaşım var. Bir kere aldık yanımıza. Biz hiçbir zaman yola çıktığımız arkadaşlarımızı yolda bulduklarımıza değişmeyiz. O yüzden ben hala kuşla devam edeceğim.
Ama yanımıza Godzilla veya Kong setini alabiliriz. Godzilla'nın kafasını aldık. Şimdi ama Kong kafasını ve Kong'un elbiselerini de istiyorum. İnşallah çıkar. Çıkarsa çok mutlu olurum. Öyle mutlu olurum ki üf anasını satayım. Hadi. Hadi. Ya siktir git ya. Heyecan yapmayacağım. Ben mevzuyu çözdüm. Sakin durursan oyun sana veriyor dedim. İki tane paraşüt verdi. Sakin durursan oyun sana veriyor ya. Hayır ya. Bu kaç milyondan vereceğim? Bok oğlum bok. Başka da ver. Başka ver. Başka vermiyor ya. 600 UC mi? La bu sabahtan beri biz 600 UC mi çeviriyor? Ben yeni fark ettim, Allah belamı versin. Kötü. Mevzu kötü. Durum kötü. Kolla kötü. Yapacak bir şey yok. Bismillah. Çıkmayacak ya. Ay anasını avradını ya. Moralim çok bozuk şu an. Şuradan bir Godzilla'nın kafasını alsam bile bana destansı lazım. Baya ben destansı istiyorum. Bir kafasını verse bile. La git ya oğlum ya. Ya sıçarım böyle çarkın içine 600 UC veriyoruz, verdiklerine bak ama. 600 UC kaç kağıt lan? 600 UC 70 lira oğlum. Bir açmaya 70 liraya açıyoruz da. Hep bundan da verilmez ki. Bu ne? Bu ne? Kong süslemesi. Ne yapayım? Aa tava. 750 ya. Uf ya. Ben bak anasını avradını. Gaza geleceğim yine. İki tane daha açma şansımız var arkadaşlar. Son iki. Açtım. Artık bir umudum yok. Çıksa da çıkmasa da hayırlısı deyip yoluma bakacağım. Ama çıkarsa çok mutlu olurum. Oo, süslemeyi verdi lan, çok iyi. Tamam gene güzel. Süslemeyi vermesi de güzel. En azından çarktan bir şey aldık diye havamız olur. Abi çok zor yapmışlar ya. Bu kadar da zor yapılmaz ki. Ne yapıyorsun sanki? Vallahi çok zor yapmışlar. Son onlumuz. Allah'ım bismillah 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 bismillah. Ya millet şimdi gider tek atar, ben 5500 UC'ye çıkaramadım. Şimdi millet hatta töbe. Herkes büyük yayıncılar 70.000 80.000 UC basacak. Ben burada 5000 UC basıyorum. Sonra yoruma da yazıyorlar. 5000 UC ile kasa mı açılır? Paramız mı var? Son onlumuz ya. Oğlum yap bir güzellikle. Yap la bir güzellikle. O bana bacağına sıçayım. Oy! Buggy'yi verdi la son anda. Son anda buggy'yi verdi. Ananı. 359 tane var. Mantıken mantık yürütüyorum. Bir 5000 UC'ye daha. Şimdi neler çıktı şöyle bir bakayım. Burada nedir ya? Yakın dövüş. Ora kaldık. Bunu kullanmanın bir manası yok. Burada buggy aldık. Godzilla buggy'si. Bunu kullanalım. Ondan sonra Godzilla'nın kafasını aldık. Süsleme aldık bir tane şöyle. Böyle bir süsleme. Çok önemli değil. Onun dışında bir tane premiumumuz var. Ve 120 UC'miz var. İki defa daha çevirebiliyoruz. İki defa daha 60 UC'lik çevirebiliyoruz. Haydi bakalım. Çevirdim. Godzilla geldi. Dönüyor, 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 dönüyor. Anasını. Devam. Godzilla geldi. Dönüyor, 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 dönüyor. Gene oraya duruyor.
Bok var orada. Bok var orada, oraya dur. 365 tane parçacığımız oldu arkadaşlar. Godzilla'nın kafasını aldık. Ondan sonra buggy'yi aldık. Süslemeyi aldık. Orağı aldık. Kötü bir açılım olmadı. Paraşütü aldık ama paraşüt gelmiyor bize. Paraşütü aldık. Ondan sonra burada 250'ye tavayı alabiliyoruz ama ben şu Kong'un ya yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çıkmadı. Hayırlısı. En azından Godzilla'nın kafasını aldık. Alabildiğimizi aldık 5500 UC'ye. Daha fazla artık alabilirsek gelecekte UC'ye yatırmayı planlarsam UC'ye yatırırsam falan alırım. Ama şimdilik şu Kong tavayı da alayım. Yanımda dursun. Kong tavayı da aldım. Geri kalan hepsine de şunu alacağım. Gümüş parçacık. 1150 tane gümüş parçacık. Böyle bir açılım oldu. Sonuç olarak sadece güzel olarak Godzilla'nın kafası var. Ekstradan buggy'yi çıkarttık. Tavayı da aldık. Şöyle göstereyim tavayı da. Godzilla'nın tavası. Bunu da böyle almış olduk. Güzel bir açılım oldu diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Like atmayı unutma. Like at.